Böyle iyi mi? Böyle iyi mi böyle?
Ağladı ağladı.
Hocam. Hocam. Herkes sandalyelere. Herkes sandalyeye oturacak. Bir kişi ayakta kalmayacak. Size yakışanı yapın. Ayakta durmak yok. Sandalyeye. Başlatma hocam. Evet. Antrenörler. Devreye girin. Kimse ayakta durmayacak. Herkes oturacak. Herkes oturacak. Ayağa kalktan maç durur. Lütfen. Oğlum. Çocuğum. Kenara. Kenara. Ringden uzak. Ringden uzak. Fotoğraf çeken genç. Uzaklaş.
Güreşe girme.
Son round.
otuz saniye. Son otuz saniye. Hadi oğlum. Maç bitti, maç bitti. Hadi.
Habib güreşe girme.
Başka bir şey yapma.